Fazla almaz çünkü bir 100-150 kilometre önce almıştım da. Taşırma da mıdır? Sana zahmet. Tamam. 160, 167. Aynen, şu an kaç kilometredeyiz? 597 kilometredeyiz. Fullledik. Depomuz full. Evet arkadaşlar. Aletimize mazotumuzu fullledik. Yani benzinimizi fullledik. Voge SR1 125'lik depoda oldu. Şimdi kilometre sayacını da sıfırladım. Trimetreyi de sıfırladım. Şimdi benzinciden yeni çıktım. 400 metre olmuş. Şimdi bakacağız bu arkadaş ne kadar yakacak. Ekranında görünen 2 nokta şeydi. Nedir o? Şimdi gitmiş, silinmiş ama. 2.1 yakıyor görünüyor ama şimdi ben size tam olarak araç şeyden de çıktı. Rodaj da bitti. Rodajın üzerinden bir 100 kilometre geçti. 2024'ün Ocak ayının başı, birisi ikisi. Havalar biraz güzel. Böyle bir yakıt denemesi yapalım. Kaç litre yakıyor, kaç para yakıyor. Net bir bilgimiz olsun, değil mi? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben bunun devamını sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, yakıt işine giriyoruz. Kilometremiz 695. Yakıtımızı Alpet'ten alıyoruz. Allah, orada görünüyor mu? 41.65'te fiyat. Şimdi göreceğiz. Evet, bakalım ne kadar alacak. İzleyelim bakalım. Rodajı falan bitti. 100 kilometre muhabbeti yapıyoruz. Bakalım ne kadar alıyor. Gidiyor. Hop. Geçti mi? 142 oldu galiba. 150 aldı galiba, değil mi? Merhaba arkadaşlar. Ben videoları birleştireceğim ama kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Şimdi biz 1 Ocak'ta depoyu 167 liraya fullledik. Motorumuz da 597 kilometredeydi. 2 Şubat'ta tekrar fullledik. Motorumuz da ne kadardı?
95 kilometrede, yani aşağı yukarı 100 kilometre bir yol aldık motorla ve bu kış şartlarında yapıldı. Depoyu fulllediğimizde 149 lira, yani 150 lira bir ödeme yaptık. Aşağı yukarı da 3.8 litre yakmış. Benzin şu an 39.50 benim aldığım, 39.30 benim aldığım yakıt aldığım Alpet istasyonunda. Yani 98 kilometrede 149 lira yakmış. O da aşağı yukarı Voge SR1 kış şartlarında kilometrede 1 lira 52 kuruş yakmaktadır. İşin garip tarafı arkadaşın, yani motorun göstergesi 2 ve 2.2, hatta bir arada 2.4 yazdı. Yani hiç 2.4'ün üzerinde yakıt tüketimi göstermedi. Buradan da anlıyoruz ki Voge SR1'in yakıt tüketimi konusunda göstergesine güvenmeyin. Orada 2 litre yazıyor. Ama kendisi 4 litre tüketiyor. Yani gösterge bölümünde Çinli olmaya devam ediyor. Yani Avrupa standartlarını daha yakalayamamışlar. Ama sonuç itibarıyla belki ilerleyen zamanda biraz daha dengelenir. Bir de kış şartı, onu da düşünmek lazım. Ben zaten yazın da böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Sonuçta bu motoru alacağız. Hepimiz bilelim, ona göre alalım. Ben servisinden memnun kaldım. Onu zaten söylemiştim. Ama onun haricinde şu an için yakıtı beni üzdü. Ben 3 litre civarı yakar diye düşünüyordum. Hani 2'yi beklemiyordum zaten de. Göstergede düşüyor ne hikmetse ama tüketimde maalesef yakıt düşmüyor. Alacak arkadaşlar bunu da göz önünde bulundursunlar. Bu birebir benim kullanıcı deneyimim. Yani kışın etkiler ama bu kadar da etkilememesi lazım. Tekrardan yazın bir video daha yapacağım. O zaman da hep beraber görürüz ne kadar yakmış. İzlediğiniz için teşekkürler.